Son yorumumda size franchise partilerden bahsetmiştim. Saray Millet İttifakı'ndan oy kopartamadığı için ya da kendisinden kaçan oyları Millet İttifakı cephesine geçmesine mani olamadığı için ya da kararsız, nereye gideceğini bilmeyen kararsız seçmenlere sahip çıkabilmek için adeta A K P'nin franchise modellerini kurmaya başladığından bahsetmiştim. Bu bende bir seziydi ama artık o yorumu yaptıktan sonra çok seri bir şekilde bu vuku bulmaya başladı. Neden çok seri bir şekilde vuku bulmaya başladı? Yani karşımızda bir erken seçim mi var? Yoksa bu hamleleri niçin ön plana almak zorunda kaldı saray? Niçin sürekli yeni partiler kuruluyor, yeni aktörler sahaya iniyor? Gerçek muhalifleri kastetmiyorum, fake muhalifleri bahsediyorum. Evet, franchise partiler kurup fake muhaliflerle değişimin önünü tıkamaya çalışan, değişim taleplerinin önünü tıkamaya çalışan ve onlara mani olmaya çalışan bir yapı var karşımızda. Bu yorumda, bugünkü yorumumda size Türkiye'nin değişim talebinden bahsedeceğim. Evet, içinizde bana kızanlar olacak. Ne değişimi, herkes halinden çok mutlu, mesut insanlar hala yüzde kırka yakın iktidarın arkasında duruyorlar gibi bir şey sergileyebilirsiniz. Bir protest duruş sergileyebilirsiniz. Bu doğru değil. A K P tabanında bile çok büyük bir değişim talebi var. Sadece Türkiye'de çok güçlü bir şekilde kimlik siyaseti yapıldığı için din üstünden, ırkçılık üstünden, milliyetçilik, vatanseverlik üstünden, geçmişteki korkular üstünden, özetle kimlik siyaseti üstünden kitleler esir alındığı için çok fazla uzağa kaçamıyorlar. A K P'den kaçtıklarında M H P'ye oy veriyorlar ya da A K P ve M H P'ye oy vermeyeceklerini söylediklerinde kararsızlar kitlesinin şiştiğini görüyoruz. Onların alternatif yerlere gitmemesi için saray McDonald's gibi Mac A K P'ler açmaya başladı. Artık Türkiye'nin dört bir yanında tabelasındaki harfler biraz farklı olmakla birlikte Mac A K P partilerini gözlemleyeceğiz demiştim. Patır patır siyaset sahnesine düşmeye başladı bu franchise partiler. Neydi bunlar? Önce film nasıl başladı oradan isterseniz yola çıkalım. Önce A K P şunu gördü. Erdoğan, M H P güvenilir bir ortak değil, beni tehdit edebilir. Elinde bana karşı kullanabileceği çok fazla koz var. Hakaret ettiği, yerden yere vurduğu, işte Pensilvanya'nın partisi dediği İyi Parti için saray medyasında İyi Parti aslında yerli ve millidir haberleri çıkmaya başladı ve Meral Akşener'e bazı teklifler sunmaya çalıştılar. Bazı alternatif modeller sunmaya çalıştılar. Muhtemelen bunun içinde parlamenter sisteme geçiş de var. İşte geçelim ama şöyle yapalım gibi.
Çok büyük bir ihtimalle Akşener bu teklifleri kabul etmedi ya da direkt reddetmedi ki e, partisinin üstündeki baskıyı daha fazla artırmamak için. Oğul Erbakan bir parti kurdu. A K P'den kopan real İslamcı, gerçek İslamcı diyelim. Yani birazcık daha İslami hassasiyetleri fazla olan, dini güç için doğrudan bir güç manivelası olarak kullanmak istemeyen İslamcıları tutabilmek için belki de işte Erbakan soyadını kullanarak Oğul, Oğul Erbakan'a Yeniden Refah Partisi'ni kurdurttular. E, diyeceksiniz ki bunlar ne kadar başarılı olabilir? Hiç önemli değil. Başkanlık sisteminde yüzde bir bile önemli. Bunlar nasıl kullanacak bu potansiyeli? Diğer partileri de tek tek anlatacağım. Çok basit. Yani Cumhurbaşkanlığıyla devam edeceksek şayet, başkanlık sistemiyle devam edeceksek çıkıp bu parti liderleri diyecekler ki iktidarı Kemalistlere kaybetmemek için biz kalkacağız. Bir kere daha kerhen de olsa Erdoğan'a destek vereceğiz ama karşılığında şunu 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 alacağız. Bizim de sözümüz geçecek, kadrolarımız olacak vesaire gibi. Türkiye'de bunu yapmak çok kolay. Zaten demokrasi öncelikleri, ilkeli siyaset yapan, çıkarları bir tarafa bırakıp değerler ve normlar üstünden siyaset yapan ya da oy kullanan geniş bir kitle olmadığı için e, mezhebi ve meşrebi oldukça geniş, çok rahat yorum yapabilen ve bu saydığım evrensel değerleri çok da öncelemeyen geniş kitleler olduğu için bunu yapmak Türkiye'de çok kolay. Peki aktüel olanlar ne? İki tane bomba var. Son yaptığım yorumdan sonra sanki beni haklı çıkartmak için yüz metre yarışına girmiş gibi iki tane aktör atladılar. Yani son üç gün içinde, son yaptığım yorumdan onu kastediyorum. Bir tanesi artık M H P ile yaptığı evlilikten ve Kürt radikal, aşırı milliyetçi Kürt politikalarından dolayı Erdoğan'ın tekrar Kürtlerle barışma e, köprüsü kalmadı. Neden kalmadı? Çünkü Kürtlere yıllarca İslamcılar şunu söylediler. Kürt sorunu diye bir şey yoktur. Biz Sünni kardeşliği üstünden bunu çözeceğiz. Ne demek Kürt Türk? Biz hepimiz Müslümanız. İktidarı böyle paylaşacağız denildi. Kürtlere bu hikayeler uzun süre anlatıldı ama gördüler ki iş sıkıştığında o Sünni kardeşliği M H P'yi sağdan sollayacak kadar radikal bir sağcı faşist çizgisinde söylemler kullanabilen bir yere savrulabilen bir şey çıktı karşılarına. Bir Sünni kardeş çıktı karşılarına ve kitleler halinde şeyler, Kürtler A K P ile yollarını ayırmaya başladılar ama daha önce de izah ettim. Bunlar H D P ile çok kolay barışabilecek kitleler değil. Bunu biliyor A K P, çok çok iyi biliyor. Bu oyların Gelecek Partisi'ne, Deva Partisi'ne ya da bir kısmının, özellikle genç jenerasyonun H D P'ye gitmemesi için bazı tedbirler aldılar. Bir, Selahattin Demirtaş'ı tutukladılar, tutuklattılar.
İki, hadi diyelim o hukuki bir prosedür, burada itiraz edenler olabilir. İki, şunu yaptılar. Diğer sağ cenahta kurulan Gelecek ve Deva Partilerinin oylar gitmesin diye Kürt Demokrat Partisi diye bir parti kurdurttular. Genel Başkanı Reşit Akıncı diye bir vatandaşmış. Bunlar muhtemelen bu kopan oyları bir havuzda toplayacaklar. Plan bu. Yani Yeniden Refah Partisi'nin İslamcılar için toplayıp finalde Erdoğan'a kanalize edecekleri oyları e, Kürtleri bir sağ merkez parti, ismi de çok enteresan, Kürt Demokrat Partisi. Yani bunu İçişleri Bakanlığı onaylamış bugün çıkan bir habere göre. İlk defa sanırım böyle bir şey oluyor. Cumhuriyet tarihinde bir partinin içinde şeye izin veriliyor. Kürt denmesine izin veriliyor. Yanılıyor olabilirim ama çok da ihtimal vermiyorum geçmişte böyle bir şey olduğuna, vuku bulduğuna. Kürt Demokrat Partisi kuruldu. Bunların da amacı A K P'den kaçan, doğrudan doğruya H D P'ye gitme ihtimali düşük olan kitleye bir şey kurmak. Bir M E K A K P kurmak. Bu franchise sisteminin tutacağını zannetmek, Erdoğan gibi tecrübeli bir siyasetçinin böyle bir şeyin içine girmesi enteresan. Demek ki ne kadar çaresizler ki Erdoğan gibi bir siyaset kurdu bile bu kadar zavallı bir projeden e, umut besleyebiliyor. Muhtemelen burada hesap şu. Başkanlık seçiminde final gerçekten Amerika'da da olduğu gibi görüyorsunuz işte. Bir kırılma oluyor ve böyle açık farkla bitmeyebiliyor yarış. Hele bu iktisadi çöküşten sonra ki biraz sonra size çok inanılmaz veriler vereceğim ekonomiyle alakalı. E, bu radikal çöküşten sonra yüzde bir iki çok önemli olacak. Muhtemelen Erdoğan da burada yüzde üç, yüzde beşlik falan bir şey beklemiyor ama bu partilerle yüzde bir iki bile tutup karşı tarafa gitmesine mani olsam benim için kârdır diye bakıyor diye düşünüyorum. Yoksa burada çok büyük bir şey çıkmaz yani. Böyle dengeleri değiştirecek bir şey çıkmaz. Babacan gibi, Davutoğlu gibi güçlü aktörlerin kurduğu partiler bile yüzde iki buçukları işte bazen üçe yaklaşıyorlar bazı anketlerde. Yeni yeni görmeye başladılar ki işte neymiş ismi? Reşit Akıncı <laughs> yani Kürtler ne kadar şey yapacak, kalkacak da bu kadar dayak yedikten sonra tekrar böyle bir tuzağa düşecek ki Kürtler siyasi refleksleri oldukça güçlü insanlardır. Çok acı tecrübeler yaşadıkları için böyle bir şeye çok büyük bir ihtimalle düşmeyeceklerini zannediyorum. Bunlara paralel olarak bir tarafta değişim talebi var demiştim. O değişim talebinin yüzdelerini size vereceğim ama bir tarafta artık anketlere yansıyan bir değişim talebi var. Bir tarafta gerçek muhalefet partileri var. Bunlar koşar adım derslerini çalışarak Türkiye'de örgütlenmeye çalışıyorlar. Bir taraf, diğer tarafta da saray bu değişimi gördüğü ve kendisinden kopmaları gördüğü için fake partilerle, fake muhalif partilerle M E K A K P sistemiyle bu tuzağı e, kuran ve değişimin önüne bariyer kurmaya çalışan bir saray rejimi var. Peki bu sahadaki çalışma. Bu iyi mi, güzel bir şey mi? Aslında güzel bir şey değil fake partiler kurmak. Ama ümitlenmemiz gerekiyor. Neden? Demek ki A K P seçimle gitme endişesi var, seçimi kaybetme endişesi var. Hala Türkiye'de seçimle değişimin vuku bulacağını, vuku bulma ihtimalinden korktuğu için bu planların, hesapların içine giriyor. İşini şansa bırakıyor mu? İşini şansa bırakmıyor. Hatırlayalım, WikiLeaks dosyasında bir Amerikalı diplomat neyi not etmişti? Bir muhbiri ona demiş ki Erdoğan için Allah'a inanır ama güvenmez. Yani bu şu demek, Allah'a inanır ama işini Allah'a bırakmaz. Yani kaderci davranmaz. Oturur, yoluna planını kurar ve devam eder. Bana da Erdoğan bursuyla büyümüş bir İslamcı akademisyen demişti ki ben böyle bir öneri yaptığımda ona keşke şöyle yapsalar diye güldü bir gün, dedi ki ya Savaş Hoca sen çok saf bir adamsın dedi, çok temiz bir adamsın. Yani bu adamlar şöyle düşünmezler, bir şey dinen doğru mu değil mi diye bakmazlar ilk etapta. İlk etapta bir şey benim çıkarlarıma uyuyor mu uymuyor mu diye bakarlar. Yani bu anlamda aslında laikler. Din ve devlet işlerini birbirinden ayırmış, ne devlet işleri demeyelim, din ve çıkar ilişkilerini birbirinden ayırmış durumdalar. Orada radikal e, ve farklı bir şey var. Makyavelist bir laik duruş var orada aslında. He. Bir tarafta sahada çalışıyor. Tamam, sahada çalış, rakip partiler kur, halka aldatmaya çalış, tüm medyayı kontrol et. Ama farklı bir şey daha oluyor. Çok tehlikeli bir şey daha vuku buluyor. Son iki hafta içinde önce Kılıçdaroğlu öldürülecek, suikast yapılacak haberi çıktı. Daha sonra Ekrem İmamoğlu'na IŞİD suikast düzenleyecek haberi çıktı. Yetmedi. Erdoğan çıktı, Canan Kaftancıoğlu'nun mahkemesi istinafta ne olacağını da Allah bilir gibi hapisle dışarıdaki güçlü siyasileri içeri henüz tıkamadıklarını hapisle tehdit etmeye başladı. Peki dün ne oldu? Dün Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ayhan Sefer Üstün'ün evi silahlı saldırıya uğradı. Şimdi suikast planları, suikast haberleri, bunu sorguladık birazcık burada yaptığımız yayınlarda. IŞİD'in Ekrem İmamoğlu'yla ne gibi bir alıp veremediği olabilir? IŞİD'in derdi kalmadı da e, yani ideolojik savaşını Ekrem İmamoğlu üstünden mi götürecek, yürütecek? Karşımızda muhalefetten artık korkan, sandıktan korkan, seçimden korkan ve bu korkuyla büyük hatalara adım adım koşan bir A K P var. Ne kadar büyük hata yapacak? Hangi çukurlara düşecekler? Bunu öngöremiyoruz. Tüm dünyada Türkiye uzmanları inanın A K P nasıl veda edecek totosu oynuyor kendi aralarında. Tüm dünyada Türkiye çalışan akademisyenler. Bu adamlar veda ederken Türkiye'de hangi kurumları, hangi kitleleri daha ateşe, ateşe atabilirleri konuşuyorlar. Neden bunları konuşuyorlar? Çünkü artık e, yürütülmesi imkansız, tekrar düzeltilmesi mümkün olmayan bir çöküş var karşımızda. Birkaç rakam vereceğim size. Ocak iki bin üçten bu yana A K P iktidara geldikten sonraki yıl dönümünü söylüyorum. A K P bugüne kadar dört yüz doksan iki milyar dolar faiz ödemiş. Türkiye borç almıyor yalanının en büyük somut göstergesi budur. Şirketler üstünden çok büyük paralar çekip, projeler üstünden çok büyük paralar çekip, geçmiş on yedi yıl içinde Türkiye bütçesiyle mukayese edilebilecek rakamlarda faiz ödemişler sadece. Bu iktidar yeni ve uygun kredi bulamadığı için varını yoğunu satmaya başladı. Önce ne yaptılar? Dış ticaret açığı büyüdü. Geçen seneyle mukayese edildiğinde dış ticaret yüzde yüz elli artmış dış ticaret açığı. yüzde yüz elli beş artmış. Dış ticaret açığı patlamış. Döviz rezervlerini A K P P R'ı yapabilmek için eritmiş. Katar ve Çin'den alınan swaplar haricinde Merkez Bankası'nın döviz rezervleri ihtiyaç akçesi de satıldığı için eksiye düşmüş durumda. Yani iki bin bir kriziyle falan mukayese edemeyeceğiniz bir infilakla karşı karşıyasınız. Ee, en son Volkswagen Türkiye'ye yatırım, doğrudan yatırım. Bakın çıkıp Katar'a yaptıkları satışları savunuyorlar. İşte ne kadar e, Türkiye'nin önünü kesmeye çalışıyorlar. Biz satış yapıyoruz, Türkiye'ye para giriyor. O doğrudan yatırım değil. Çok büyük kar eden şeyleri parasının kimden ve nereden geldiği belli olmayan, hiçbir şeffaflık olmayan, açık artırma olmayan, ihale usulü olmayan süreçlerle satıyorsunuz. Ama ne oldu geçen hafta? Volkswagen Türkiye'ye yapacağı milyar dolarlık ya da milyar euroluk yatırımını iptal ettiğini, siyasi gerekçelerle, istikrarsızlık gerekçesiyle, hukukun ve demokrasi olmadığı için, öngörülebilir bir ülke olmadığı için iptal ettiğini açıkladı. Yani binlerce gencin istihdam edileceği, sizin onlardan vergi alacağınız, daha güçlü bir ülke olacağınız, otomobil sanayisinin, yedek parça üretenlerin, yan sanayi üretenlerin işlerinin artacağı çok önemli bir yatırım iptal edilmiş oldu. Zira artık öngörülemez bir ülke var karşınızda. Hukuk bir tek adam rejiminin iki dudağının arasına hapsolduysa hiç kimse getirip milyarlarını oraya yatırmaz. Mal varlıklarına el koyulan bir ülke ise hiç kimse getirip oraya Yatırım yapmaz. Değişim rakamlarını vereceğim demiştim. Çok hızlı bir şekilde sizle Metropol verilerini paylaşıyorum. Ekonomik, hukuk ve demokraside köklü dönüşümler gerekli midir sorusuna Türkiye genelinden önce size şunu vereceğim. Türkiye genelinin yüzde yetmişi değişim istiyor. Çok güçlü bir şekilde. yüzde on beşi evet kısmen değişim istiyorum diyor. Yani değişim isteyenlerin toplam oranı yüzde seksen beş. A K P tabanının yüzde ellisi değişim istiyor. yüzde yirmi altısı evet kısmen değişim istiyorum diyor. A K P tabanında bile bu rakam yüzde yetmiş küsürlere çıkmış durumda. Yani memnuniyetsizliklerini ölçen çok başarılı bir soru bu. Metropol çok zekice bir soru hazırlamış ve önümüzü analiz etmek için inanılmaz bir veri koymuş. Bu değişimi tıkamaya çalışan, fake partilerle tıkamaya çalışan bir saray rejimi var ya da suikast tehditleriyle, hapis tehditleriyle muhalefeti baskı altına almaya çalışan bir muhalefet, bir iktidar, bir saray rejimi var karşımızda. Şimdi şunla final yapacağım. Geçtiğimiz hafta Türkiye'de şu tartışıldı. İşte aşıda çip varmış, aşı takılırsa birileri bize kontrol edecekmiş vesaire. Demokrasi endeksinde çakılmış, basın özgürlükleri endeksinde çakılmış, Amnesty International raporlarında çakılmış, gayri safi milli hasılası on bin dolarlardan sekiz bin dolarlara inmiş bir ülkede hala yüzde kırk aynı partiye oy veren, hala işte değişimin önündeki hilleleri göremeyen, hala aynı reflekslerle hareket eden kitlelere buradan bir mesaj vermek istiyorum. Size çipi takan takmış zaten. Sizin ekstra takılı, size çipi takan öyle güzel bir yerden takmış ki sizin ekstra bir çipe ihtiyacınız yok. Siz mevcut sistem içinde okumayarak, araştırmayarak, alternatif haberlere bakmayarak, muhalefet yapanı her, herkesi terörist ilan ederek zaten kendi kendinize çok acı bir çip takmışsınız. Bu hafta ya da bu yorumda sizlere Türkiye'deki değişim sancılarını, sahaya inen fake ve gerçek partileri, iktidarın hangi enstrümanları kullanarak Türkiye'deki kendilerinin gördüğü değişimin önünü tıkamaya çalıştığını ve bazı ekonomik rakamları izah etmeye çalıştım. Bir sonraki yarım, yorumda tekrar görüşmek üzere efendim.